Arkadaşlar çok istenilen Afrika menekşesi motifini beraber örmeye başlayalım. İşte önce sihirli halkayla başlıyoruz arkadaşlar. üç zincir çekeceğiz. Bu bizim üç zincirimiz, bir trabzan olarak sayacağız. İkili trabzan şeklinde iki trabzan bir zincir, iki trabzan bir zincir, toplamda altı trabzan halkamızın içini doldurup gelelim. Toplamda altı tane yaptık. Bu orta kısmını dikkatlice kopmayacak bir şekilde çekelim. Bir tane trabzan çektikten sonra ilmek alıp aynı boşluğa ikili trabzan. Zincirimizi sayıyoruz. iki trabzan, iki zincir, iki trabzan, iki zincir olacak. Hiçbir işlem uygulamadan tekrar bu boşluğa batıyoruz. Geçtiğimizde ilmek kaydırma yaptığımızda toplamda üç tane zincir çekip ikili trabzan olacak şekilde toplamda yedi tane ikili trabzan dolduralım. Evet arkadaşlar, bir sıraya geçelim. Trabzanın başına herhangi bir yerinden başlayabilirsiniz. Ben köşeden başladım. Toplamda yedi tane sık iğne yapıp en önemli noktayı size göstereyim. Direkt bu tarafa geçmeden bu boşluğa değil de bir alt boşluğun hemen içine trabzanımızı sabitleyelim. Sık iğnemizi tekrardan sık iğnelere devam edelim. Bu şekilde tamamını doldurup gelelim. Beraber başlayalım. Her seferinde ilk başladığınızda aklınıza soru kalmasın. Bu uzun olan kısmının hemen tepesine ikili trabzan olacak şekilde. Buradan toplamda beş tane sayıp ortaya gelelim. Toplamda beş tane. bir, iki, üç, dört, beş. Köşeleri yapmamız için iki trabzan. beş yaptığımız kısmın hemen yine dibine aynı boşluğa batalım ikili trabzan. Bu şekilde burada da üç tane kalması gerekiyor. Bu uzun trabzanın başını saymazsak bir, iki, üç. Her seferinde sayılarımızı lütfen dikkat ederek sayalım, unutmayalım. Yapıp gelelim.